Ee, bu okulda ortaokulumu bitirdim. Şu an inşallah güzel bir Anadolu Lisesi kazanacağım. Ee, sınav sayısal bölümü benim için çok zor geçti ama sözel bölümde çok iyi yaptığımı düşünüyorum. İstediğim lise geleceğini düşünüyorum.
Sınavı çok şükür geçtik. İnşallah güzel bir lise kazanacağımı düşünüyorum. Ya hayırlısıyla bu okulu bitirdim. Yani birazcık zordu.
Sayısal mı daha zordu yoksa sözel mi?
Sayısal kısım biraz zordu ama geçeceğime inanıyorum.
Peki.
Sayısal çok zorladı. Sözel kolaydı. Ama sayısalda bayağı bir boşumuz var.
Sayısal.
Öncelikle tüm giden öğrencilere başarılar diliyoruz. Allah yardımcıları olsun. Allah emeklerini boşa vermesin. Hepsini de gönlüne göre versin. Pandemi şartlarında yapılacak en uygun sınav işte ama temennimiz hepsinin de bir neticede bir sonuç almaları.
Biz dışarıda terliyoruz, onlar içeride terliyorlar. Allah e, onların gönlündekilerini de versin. Bizler de inşallah daha sabırlı olmayı nasip etsin diyelim. Çocukların bir yıllık eğitimi işte bir doksan dakika diyelim maç eğitimlerine bağlı. Bir doksan dakikalık yapmaları sınava bağlı. İnşallah iyi yaparlar. Herkesin gönlündekine Allah nasip eylesin diyelim.